Merhaba, yeni ayın ilk programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün eski bir su topucu olarak Bayan Su Topu takımının Avrupa Şampiyonası'ndan bahsedeceğim. İzmir Büyükşehir Belediyesi Len Kadınlar Challenger Kupası'nda Sırbistan'ın Kızıl Yıldız ekibini 10'a 9 yenerek Avrupa şampiyonu oldular. Kutluyoruz. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olarak su topu önemli bir spor dalı. Futbolda pek eğlenceli haberler yok. Evet, bütün sektörün beklediği Kristal Elma ödülleri geçtiğimiz gün Volkswagen Arena'da gerçekleşti. 113 kristal elma sahiplerini buldu. Sarının izi Türk Yutong firması Bomontiada'da Cumhuriyet'in 100. yılı için büyük bir sanat gösterisi gerçekleştirdi. İkonikleşmiş sarının bütün tasarımcılar tarafından yapılan bir sergi 10 Aralık'a kadar açık. Evet, bugüne gelelim. Barilla Türkiye Pazarlama Direktörü Selcen Tokgöz Özkan, Punch BBDO CCO'su Ali Musa Paça. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gıda, beslenme şu anda bütün dünyanın en önemli konularından biri. Türk markaları olarak baktığımızda 50. yılına ulaşan Filiz çok önemli bir isim. Son dönemlerde de belli bir gelişmeler oldu. Bunun hikayesini dinleyelim sizden.
Tabii ki teşekkür ederim sorunuz için ve davetiniz için. Tıpkı sizin de söylediğiniz gibi aslında beslenme etrafında bir kültürle beraber her geçen gün çok daha önem kazanan bir başlık aslında. Filiz de Türkiye'de yer alan yerel markalardan makarna sektöründeki sektör lideri marka. Ve 50 yılda da aslında çok şey kat etmiş. İlk olarak 1974'te Bolu'da ilk adımını atıyor sektöre.
İlginç bir de hikayesi var ama kalsın.
Evet. <laughs> Evet, ilginç bir hikayeyle beraber yolculuğuna başlıyor. Ve Bolu'da halen üretimimizi gerçekleştiriyoruz. Makarna pazarıyla yine gıda sektörüne giriş yapıyor. Ben şöyle tanımlıyorum Filiz'i. Tabii ki beslenmeden bahsediyoruz ve bir gıda ürünü üretiyoruz ve gıda ürününü tüketicilerimize ulaştırıyoruz. Ama aslında gıda etrafında gerçekten kurguladığı kültürle beraber bir bütün. O anlamda baktığımda 50 yıldır attığı her adımı özenle atan ve kaliteye tutkun bir marka. Bunun içine tamamıyla aslında başlıca ham maddesi olan buğdaydan, buğdayın en kalitelisinin özenle seçilmesinden tutun, bütün üretim süreçlerimiz, şirket içindeki marka adına atılan bütün adımlar ve aslında 50 yıllık süreç boyunca da sürekli yeniliğe duyduğumuz bir tutkuyu koyabiliriz. Sizin de dediğiniz gibi aslında son dönem derken son 5-6 senedir çok büyük adımlar atmış ve kendini yenilemiş bir makarna markası Filiz.
Evet.
Bunun içine, işin içinde tabii ki buğday olduğu için öncelikli olarak aslında Türkiye'den buğdayı alıp Türkiye'nin farklı yörelerinden, Yozgat gibi, Siverek gibi farklı bölgelerindeki en yüksek kaliteli buğdayı tüketicinin arayışlarına da göre en lezzetli makarnaya nasıl dönüştürürüme gönül vermiş bir marka. Tabii ki buğday işin içine girince tarım, çiftçi gibi birçok başlık var. Belki bugün burada bunlara giriş yapamayacağız ama
Bir ara buğday krizi yaşandı bu Rusya-Ukrayna savaşında. Etkilendiniz mi?
biz tamamıyla Türkiye'den buğday alıyoruz. %100 Türk buğdayı kullanıyoruz. Marka olarak da aslında en inandığımız prensiplerden bir tanesi bu. Dolayısıyla etkilendiğimiz bir durum olmadı. Zaten markanın bu son 5-6 yıllık gelişimindeki en büyük mihenk taşlarından bir tanesi de bu. %100 Türk buğdayı kullanması, bahsettiğim farklı yörelerden yine en kaliteli buğdayı tedarik ederek özel armağan başlığı altında tamamıyla bizim formalize ettiğimiz bir buğday harmanıyla ürünü üretiyor olmamız ve arkasından gelen paket değişiklikleri ve daha sonra Musa'larla da beraber çok keyifle çalıştığımız kampanyalarımızla son 5-6 yıldır aslında bir başarı hikayesi yazıyoruz diyebilirim.
Kampanyadan ben gireyim mi? <laughs> Ya daha önce de burada konuşma şansımız oldu sayende abi. Yani bir markanın özünü bulmak, bir markaya çalışmaya başlayınca yani derdin ne olduğunu anlamakla vakit geçiriyoruz ya. Onun stratejisini oradan kuruyoruz.
Biz Filiz'le çalışmaya başladığımızda süreci anlamaya çalıştık yani. Hani işte bir sürü marka var aynı ürünü üreten ama farkı nedir diye anlamaya çalıştık. O süreç bizi, biraz önce Selcen'in detaylı bir şekilde anlattığı o süreç, yani seçimden üretime giden süreç, bizi özene götürdü. Yani özen kelimesini de önemli vurgulamak istiyorum. Yani özen mesela titizlikle aynı şey değil.
Evet, o bir motto.
Evet, yani biz özenimiz aynı dedik ilk kampanyada. Şunu ifade etmek istiyorum. Yani titizlik mesela başka bir şey. Özenin içinde sevgi var. Yani böyle sevdiğine, değer verdiğine özenirsin ama mesela çok titiz olabilirsin öbür türlü hani herkese karşı da. Biraz oradan yola çıkan bir kampanyaydı. İçinde bence şey hikayesi de var. Yani Türkiye'de böyle hani her eve baktığında özel durumlara, bir ailenin çocuğuyla olan ilişkisine baktığında, bir öğretmenin öğrencileriyle olan ilişkisine baktığında çok genellikle, yani %100 tabii ki hiçbir yerde olmayabilir de çok büyük bir özen görüyoruz. Yani bu özel durumlarda mesela bence genelde genelin kendisinde olmayan bir özen var.
Evet.
O yüzden karşılık bulduğunu, o yüzden herkesin kendi yaptığı şeyle ekranda izlediği şeyin böyle özdeşleştirdiğini ve kampanyanın o yüzden çalıştığını düşünüyoruz ki yani oldukça iyi sonuçlar elde ettiğimiz bir ilk kampanyaydı bizim için. İlk çalıştığımız kampanyamız, özelimiz aynı.
Şimdi hem makarna hem bulgur filmi arka arkaya bağlandığı için birazcık da isterseniz özel bulgurunuzdan bahsedelim.
Tabii bulgura geçmeden önce sadece şunu eklemeyi isterim. Musa'nın söylediği değerli sözlerden sonra. Özen aslında bize her kapıyı açtı diyebilirim. Çünkü iki kampanya gerçekten birbiriyle o anlamda çok örtüşük ilerledi. Ve özene gitmemizin arkasında yatan şöyle de bir tüketici içgörüsü vardı. Pandemiden sonra özellikle Türkiye'de biliyorsunuz Türk kadını için özenmek aslında çok şey ifade ediyor. Hele annelik işin içine girince.
Geleneksel bir şey.
Evet, hem geleneksel hem saçını süpürge etmek, fedakarlık yapmak, hayatını adamak gibi aslında anlamlar ifade ediyor geçmişte. Ama pandemiden sonra hepimiz hayatı çok yavaşlattık. Herkes biraz kendi özüne dönmenin değerini anladı. Kendine özenmenin aslında en önemli şey olduğunun farkına vardı. Ve biz bunu çok geniş kapsamlı bir araştırmayla Türk kadınında da aslında gözlemledik. Kampanyanın biraz özene değinmesinin altında yatan sebep aslında tüketicideki o değişimi de hissettirebiliyor olmamız.
Vurgulamak.
Tıpkı sizin de bahsettiğiniz gibi arkasından da bulgur geldi. Marka olarak biraz tam ona girecektim ben de.
Neden bulgur?
Şimdi marka olarak biraz tabii ki 50 yıllık bir marka olunca tabii ki önce bir hikaye ve tarihçeyi duymak istiyor tüketicilerimiz ama bulgurun ilk olarak lansman ürünü seçilmesinin en temel sebebi biz Filiz olarak kendimizi Türk mutfağının elçisi olmaya adamış bir markayız.
Bunun çok değerli olduğuna inanıyoruz. Çünkü gerçekten Türk mutfağı Orta Asya'ya kadar tarihi dayanan bir mutfak. Etrafında çok geniş bir kültürü barındırıyor. Sadece yeme içme ve aslında tarih boyunca karşılaşılan sosyal toplumlardan çıkan ürünler değil. Yani bir bayramı, işte töreyi, yeri geldiğinde kederi bile buğdayın etrafında kutlamak veya anmak gibi de bir kültürümüz var. O noktadan yaklaştığımızda bulgur Anadolu mutfağının tabiri caizse mihenk taşı gibi bir ürün olarak zaten ilk karşımıza çıkan ürün. Bulgura da böyle geldik. Filiz'in bütün bu modernizasyon yolculuğunda vizyonu Türk mutfağı olarak koyduğumuzda zaten aslında bulgur Anadolu mutfağının, yani Türk mutfağının en temel ürünü olduğu için de lansman ürünü olarak ilk olarak bulguru seçtik. Çok da tüketilen bir ürün biliyorsunuz. Yani yaklaşık 100 hanenin 87'sinde bugün bulgur tüketiliyor Türkiye'de.
Doğru. Peki yenilikler gelecek mi arkadan?
Tabii ki yani başta da söyledim, inovasyona çok tutkulu bir marka ve şirketiz her şeyden önce. İlk olarak aslında kalite ve inovasyon tutkusunu sayabilirim. Dolayısıyla makarnada bile, sadece makarna kategorisinde yer alırken bile yaptığımız inovasyonlar nasıl aslında kategoriye değer kattıysa, temelimiz de özellikle bulgurda Mardin bulgurunu önce tanıtabilmek ve sonrasında da tabii ki bu kategoriyi zenginleştirmek. Bulgurumuz özel bir bulgur çünkü. Coğrafi işaretli bir bulgur ve Mardin yöresinden gelen bir bulgur. O anlamda da aslında yaptığımız işlerle fark yaratmayı seviyoruz diyebilirim. Çünkü normal bir bulgurdan da bahsetmiyoruz. O yüzden devamı tabii ki gelecek.
Bulgurun lakabı var abi. Mezopotamya güneşi. Kod adıyla biliniyor gerçekten.
Oo.
<laughs> Evet yani çok havalı.
Hayır, bir de bu coğrafi işaret falan olunca Türkiye'ye de katkısı oluyor bu işlerin.
Tabii.
Mesela işte Mardin çok önemli bir kültürel şehrimiz. Değil mi? O reklamlarda onun da
Biz evet yani ikinci filmde, Bulgur filmde zaten Mardin'de çektik. Yani o çok çok derin bir kültür. Hani hem medeniyetlerin iç içe geçmesi anlamında, hani dinler orada karşılaşmış, tanışmış ve kardeşçe yaşamayı başarmış. Halklar aynısını başarmış. Yani o bereketin de galiba getirdiği bir lüks bu aynı zamanda. Hani orada buğdayın bu kadar özel ve bol bulunabilmesi de biraz herkesin birbiriyle barış içinde yaşamasını sağlamış gibi de böyle bir sosyolojik hikayesini de bulabiliriz galiba. Özel bir yerdi bizim için. Çekim yapması da çok özel bir yerdi. Biz işte oraya Mardin'in çeşitli yerlerine büyük sayılabilecek bir mutfağı taşıdık. Ve işte şehrin değişik yerlerine kurduk. Sağ olsun oradaki yöneticiler ve halk da yani çok sempatiyle yaklaştı. İşimiz çok kolaylaştı.
işin prodüksiyonunu filmleri izledikten sonra konuşabilirim.
Konuşabiliriz, evet. Tamam.
Umut'cum izleyebiliyor muyuz?
Mutfaklara lezzet katan bulgurun nereden geldiğini bilirseniz, o eşsiz tadın sizi nerelere götüreceğini de çok iyi bilirsiniz.
Anne, hala olmadı mı?
Tadını Mardin'den, rengini kehribardan alan, coğrafi işaretli Mardin'den mutfağa, özeniyle sofralara. Sabahın ilk ışıklarıyla kızı için uyanan Ece ile, hasadı için uyanan çiftçimizin özeni aynı. Can ve Meltem'in kendi dokunuşlarını yaptığı harika tarifle, tamamen Türk buğdayından yaptığı özel harmanın özeni aynı. Öğretmeninin derinin geleceğine verdiği emekle, tarımın geleceğine verdiği desteğin özeni aynı. Türkiye'nin tüm sofraları aynı özenle kurulur. Biliyoruz. Bu yüzden sofranıza getirdiğimiz vazgeçilmez lezzete çok özeniyoruz. Özenimiz aynı.
Evet. Biraz prodüksiyon.
Mardin kısmını anlatayım. O daha ilginç bir prodüksiyondu.
Tamam.
Abi soğuk bir havada Mardin'e gitmeyi.
Beğendin mi? İlk defa mı gittin?
Mardin'e daha önce gitmemiştim, evet. Benim ilkti. Yani iş içinde, sivil hayatta da ilk defa Mardin'de bulundum.
Ha.
Yapar film çekti Sedat'la Umut yönetmenlerimiz, çok sağ olsunlar. Yani böyle biz Selcan'la film çekeceğimiz zaman özellikle soğuk ve karlı havaları tercih ediyoruz. Yani mümkün olan en zor prodüksiyon şartlarında çekmeyi çok seviyoruz onu. Mardin'e de Şubat ayının soğuk günlerinde gittik. Ama dediğim gibi yani şeydi böyle bir o hoşgörü şehri de denir ya yani Mardin'e. Öyle çok yani bütün süreçlerimizi kolaylaştıran çok güzel bir hayat vardı orada. O yüzden hani hep şey diye anlatılır ya, öyle zorluk çektik, böyle zorluk çektik. Yani biz biraz soğuk yedik ama onun dışında çok fazla zorluk çekmedik. Gayet güzel bir süreç oldu. İşte 3 günlük çekimimizi yaptık. Geri döndük ve sonucu zaten biraz önce izledik. Ama sonuçlardan belki de Selcan bahsetmeli, diğer sonuçlardan.
Evet, yani her iki kampanyada hem makarna hem bulgur. Bulgur Musa'nın dediği gibi çok daha kapsamlı bir...
Bir yılı geçti herhalde kampanya süresi.
Tabii makarnanın ikinci senesi, bulgurda da bir seneyi tamamladık. Ki bulgur yeni bir ürün. Yeni bir üründe dolayısıyla hani iletişimi çeşitlendirmek çok önemli. Dolayısıyla ben size göndereceğim sözümü verdim.
Tatmadığım için bir şey diyemiyorum.
<laughs> Mutlaka farkı anlayacaksınız çünkü gerçekten aroma olarak çok farklı bir ürün. Dolayısıyla hani ürün gerçekten çok iyi olunca tabii ki iletişim tarafı biraz daha kolay akabiliyor. Bu zengin prodüksiyonu desteklediğimiz çok güzel bir aslında 360 pazarlama planında çalıştık.
Çok güçlü bir giriş yaptık kategoriye. Farklı entegrasyon projelerimiz oldu, anlaşmalarımız oldu, dijital ve televizyonu birleştirdiğimiz çok güzel fikirleri hayata geçirdik. Ve şu anda da hedeflediğimiz pazar payına çok yakınız. Dolayısıyla hani çok başarılı bir lansmanı bulgur tarafında tamamlamış olduk. Makarnada da özenimiz aynı, aslında bizi pazar payı liderliğine taşıyan kampanya oldu. Zaten aslında liderliği paylaştığımız hani par lider gibi bir durumumuz vardı ama şu an kategorinin pazar lideri markası olmaktan da tabii ki gurur duyuyoruz. O anlamda her iki kampanyayı da çok sonuna kadar kullanarak verimli bir şekilde geçirdik diyebilirim.
Mecralarda ne kullandınız?
Şöyle, özenimiz aynı, biraz daha ağırlıklı tabii ki makarnanın daha bazını oluşturmayı hedeflediğimiz bir kampanya olduğu için televizyon ağırlıklı gitti. Bulgur biraz daha dijital artı TV'yi birleştirdiğimiz bir kampanya oldu. Bizim genel anlamda kullandığımız mecralar zaten biliyorsunuz Türkiye'de en başta televizyon, dijital ve açık hava oluyor. Bulgur yeni bir ürün olduğu için açık havayla da bunu destekledik. Ve özellikle radyoyu işin içine kattığımız, çok bence smart bir fikirle de böyle hayata soktuğumuz, herkesin yani bir gecede yaklaşık 28 milyon kişinin bulgurdan haberdar olmasını sağlayan bir kampanyamız oldu. Orada radyo ve yine dijital mecraları birleştirdiğimiz işbirliklerimiz oldu. Yani o anlamda 360'ımız da oldukça zengin bir şekilde örüldü diyebiliyorum.
Son 2 dakika
Ben biraz gelecekten bahsedebilirim istersen.
bahset.
Tercih edersen. Yani şimdi abi iyi kampanyanın iyi olması ve müşterinin mutluluğu bizim için harika bir şeyken iyi kampanya iyi kampanyalarla takip etmek gibi de bir zorluk var.
Tabii.
Biz bu sene Selcanlar'la oturduk, beraber çalıştık çoğu şeyi ve şunu fark ettik. Yani Türk mutfağı dediğimiz şey galiba yapısı gereği, Türklerin de biraz yapısı gereği yolculuğa devam eden bir şey. Mesela bir Fransız mutfağı aslında biraz daha kilitli bir şeydir. Yani hani daha kural kitabı olan, yapıp yapıp Japon mutfağı öyledir. Ama biz sanırım ileri doğru gitmeye ve çeşitli yönlere aynı anda gitmeye devam ediyoruz. Ve bu bize heyecan verici bir yol açtı. Yani bu süren yolculuk, hani daha fazla lezzete ulaşacağız, daha ilginç şeyler yapacağız demek ya aynı zamanda. Çünkü mesela şu an hiçbir yerde olmayan füzyon kültürü var Türkiye'de. İşte Michelin yıldızı alan şeflerimiz aslında Türk lezzetleriyle füzyon yapıyorlar. Orada böyle yeni heyecan verici yollar var. Deniz bitmiş durumda değil. Biraz onunla ilgili bir kampanya üstünde çalışıyoruz şu an. O yüzden umarız yani o da yayınlanınca, o da tekrar alışık olduğumuz ve sevdiğimiz başarıları elde edince konuşuruz.
Aslında gastronomi son 10-15 yıldır Türkiye'de neredeyse her TV kanalında bir yemek programı var.
Yani çok önemli bir konu bence. Üstünde durulması. Türk mutfağı da aynı şekilde. Bunlarla ilgili böyle bir çalışma ya da Türk kadınını bilinçlendirme gibi çalışmalar var mı?
Şöyle, bu aslında bizim en temelde başta dediğim gibi marka vizyonumuz.
Umut, bir dakika ya.
Çünkü dolayısıyla şöyle ki yani markanın vizyonu derken aslında çok güçlü bir vizyon ve bir anlamda da zor bir vizyon.
Çok önemli.
Burada tabii ki hani toplumun önde gelen markaları olarak bize çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Çünkü Türk mutfağı gerçekten yeri geliyor çok hak ettiği değeri görmediğini gözlemleyebiliyoruz. Çok zengin bir mutfak olmasına rağmen. Dolayısıyla bu kapsamda çok değerli şeflerle bir arada yürüdüğümüz birçok projemiz var. Musa'nın bahsettiği 2024 aslında biraz daha buna kapı açacak bir kampanya olacak. Ve dolayısıyla sadece aslında demin bahsettiğim mecralarda değil, bunun üzerine bir de yani bizim PR dediğimiz daha halkla ilişkiler tarafında da projelerimizle genişleterek aslında devam ettirmeyi planlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Evet. Hepinize iyi kışlar dileyerek mutlu bir hafta sonu diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.